Sen de böyle şey havası aldım ya. Böyle korku filmi, bilim kurgudan ziyade korku filmi, gerilim filmi senaryosu hani yazar mısın da oynar mısın da gibi geldi bana.
Evet, çok severim. Zorba kişileri de oynamayı çok seviyorum.
Süper.
Tamam, bunu da konuşacağız.
Aynen.
<laughs> Bir tane kişisel bir soru hazırlamıştım aslında ama zaten programın başında bununla alakalı biraz konuştuk. South Park'la alakalı. Böyle bir animasyon yapsan Türkiye'de sence tutar mı? Böyle bir amacın, böyle bir hayalin, hedefin var mı? Bunu biraz daha detaylandırmak isterim açıkçası.
Üniversitede bir hocamız vardı. Kötü Kedi Şerafettin'i biliyor musunuz?
Tabii ki.
Hı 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 hı.
Animasyon. Onun yani animasyonunu yapan kişilerden biriydi.
Hı hı.
Animasyonu yapmışlar. Tutmamış galiba çok fazla Türkiye'de. Çünkü yetişkin içerikli bir animasyondu. Animasyonu çocukları sokuyorlarmış salonda. Ve bayağı bir şikayet olmuş. Zaten artı 18 bir animasyonu çocukları nasıl sokuyorsunuz?
Niye sokarsın yani?
Evet. O.
Bizim ülkede öyle bir algı var. Animasyon çocuklar içindir. Halbuki ben animasyon okurken hiçbir zaman çocuklar için bir animasyon yapmadım 4 sene boyunca. Hep böyle yetişkin içerikli şeyler yapıyordum. Bu ülkede South Park gibi şeylerin tutacağını çok sanmıyorum. Aslında tutabilir de artık.
Bence artık tutar. Artık tutar.
Evet, olabilir.
Çünkü insanların daha rahat dile getiremediği şeyleri animasyon üzerinden çok rahat bir şekilde aslında verebilirsin.
Sosyal medyada. Yayınlanabilir mi? O var bir de.
Yani eğer ki isim vermiyorsan veya bir kişiyi resmetmiyorsan bence yapılabilir.
Ama mesela bazı konularda şey vereyim, platform ismi verebilir miyim?
Ver.
Netflix mesela.
Hı hı.
Netflix'te mesela bazı karakterlerin cinsel yönelimleri farklıydı önceden bir dizi konusunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonradan değiştirildi. Ama öyle değildi çünkü tepki aldı. İşte bu konularda çok serbest olamıyoruz. Örnek veriyorum.
E tabii oyun alanını da ona göre belirlemek gerekiyor tabii ki.
O yüzden South Park gibi şeylerin ne kadar yapılabileceği...
Birebir aynısı zor belki. South Park'ta da mesela dini içerikli olan paylaşımlar da çok rahat bir şekilde, yani sadece South Park'ta değil, Amerika'daki birçok dizide dini içerikli birçok şeyi rahat rahat paylaşabiliyorlar.
Evet.
Hatta hicvedebiliyorlar. Ama burada tabii ki de mümkün değil böyle şeyler. Onları içermeyen şeyler belki yapılabilir. Argo daha çok kullanılarak belki
Evet.
Evet. Harika.
burada kullanılabilir. Ama yapılırsa bence tutar gibi geliyor bana.
Keşke yapılsa.
Keşke yapsan.
<laughs> Ben
<laughs> Keşke yapsan ya
<laughs>
işte YouTube'da çok özgür olamıyorum o konuda.
da ön ayak olsan buna. Hı hı.
Çocuklar genelde benim kanalıma geliyor. Aslında uyarıyorum dizinin başında. Hani artı 18 yapmıyorum ama çocuklar
Evet, evet.
Hı hı.
için de yapmıyorum.
Evet.
Hı hı.
Onu uyarıyorsun, doğru.
Evet, hatta yazanlar oluyor. Abla böyle yapma lütfen. İşte annem izin vermeyecek.
Hadi ya.
Zaten izlememen gerekiyor onu.
Ha, böyle bir geri bildirimler de geliyor sana çocuklar tarafından.
Evet, hatta anneler yazıyordu önceden. Game of Blackpink yaparken bana şey diyordu bazı yorumlarda anneler. İşte seni dava edeceğim bilmem ne, Çocuğum uyuyamıyor geceleri senin animasyonun yüzünden. Ki artı 18, artı 13 bile değildi benim yaptığım şey. Çok basit şeyler yapıyordum.
Sadece senin animasyonun yüzünden mi uyuyamıyormuş?
Evet.
Herhangi bir televizyonda kanal açtığı zaman uyuyabiliyor muymuş?
Televizyonda işte kılıçlar böyle kafa
Değil mi?
Yani
keserken benim animasyonumda ne var? Aşk var mesela.
ilginç yani, şu an buna şaşırdım.
Bayağı ilginç.
Şu an son yaptığım dizide mesela bir aşk var.
Hı hı.
Ortaya çıkacak bir aşk var. Ama işte kızın cinsel yönelimi farklı olduğu için annesi izin vermiyor mesela.
Hı hı.
Bu artı 13 bile değil bence.
Hı hı.
Sonuçta bu bir sevgi. Bunu bile hani yetişkinlere yönelik olarak algılıyorlar.
Belki şey yapılabilir. Hani no name başka bir YouTube kanalı açılıp da hani senin olmadığın, yüzünün görünmediği, hani direkt senin hedef gösterilmediğin bir sadece animasyon bir kanalı olursa var mı?
Yaptım. Yaptım öyle. Tanıdılar beni <laughs> çizimimden.
Tanıdılar seni.
Çizimimden tanıdılar.
Ciddi olamazsın.
Yabancılar için yapmıştım. Beyond Dolls diye bir tane animasyon yapmıştım 6 bölümlük. Hatta onun için kredi çekmiştim. Yeni bir laptop almıştım. Krediyi de şey için çektim. Yabancı seslendirmenler için çektim. Çünkü dolarla çalışıyorlar. Onu <laughs> bir sene boyunca onun borcunu ödedim. Tutmadı tabii ki yabancı kanalda ve beni buldular. Aa, bu Asya ablanın çizimi, Asya ablanın çizimini çalmışlar falan yazdılar yorumlarda.
Wow.
Halbuki o benim.
Wow.
Şey dedim peki, hayır ben değilim dedim mi veya yorum dahi yapmadın.
Öyle bir şey yazmadım. Hemen zaten gizliyordum kanalda Türkçe yorum olmasın diye.
Hmm.
Ama olmadı, tutmadı. Zaten 6 bölümdü. Her hafta bir şey paylaşmak gerektiği için de 6 hafta sonra duracak kanal. Yine bir anlamı olmayacak. Türkçe kanalımda yayınladım. Bu sefer İngilizce olduğu için, Türkçe altyazı olduğu için izlenmedi. İşte neden dublaj yapmamışım?
Hmm. Oo.
Globale açılmak istiyorum mesela. İngilizce yapıyorum. Neden Türkçe yapmamışım diye eleştirildim, izlenmedi. Onu da devam ettiremedim. Çok güzel bir hikayesi vardı onun da. İkinci sezonu yapamadım, kaldı öyle.
Çok ilginçmiş ama ya. Yani oradan tanınıyor olmak, aa bu Asya ablanın hani şeyleri
Bayağı ilginç. Ne güzel.
Çizimden tanınıyorum.
çizimleri diye tanınmak da yani motive de eder seni.
Güzel bir şey demek ki.
Aa bak demek ki belli bir kitle oluşturmuşum da diyebilirsin.
Ama diyorum niye geldiniz bu İngilizce kanala?
Heh, onu da dersin ya gelme bir git de hani bir buradan götüreyim ben.
<laughs> Zaten size de yapıyorum. Bunlar başkalarına.
<laughs>
Çeşitlendirilebilir ama ya yapılabilir yani. Tabii senin ne kadar bunu istediğin de önemli.
Farklı tarzda çizsem
Yani getirisi var mı onu bilemiyorum tabii ki.
işte getirisi olsun diye zaten şu an yapıyorum.
Hı hı, getirisi var mı bilemiyorum ama
Umarım ilerleyen zamanlarda olur.
umarım, bence de umarım olur.
Çok istiyorum çünkü. Hani tamamen hayatım boyunca animasyon yapmak istemiyorum ama şu an elimden bu geliyor. Yapabileceğim tek bu var. Hani kendimi oyunculuk anlamında da geliştirmeye çalışıyorum. Kurslara gitmek istiyorum farklı farklı. O şekilde ilerleyen zamanlarda umarım istediğim işleri yapabilirim.
Yakında yeni bir projen, yapmak istediğin bir proje var mı? Herhangi bir alanda.
Şu an animasyon yapıyorum. Animasyondan kazanacağım gelirle bir tane kamera almak istiyorum. Yine kendimi çekerek parodiler yapmak istiyorum. O şekilde planlarım var.
Hı hı. Seslendirme, dublaj.
Aa evet.
O da var.
<laughs> Ya aslında o biraz kendimi geliştirmek için gitmek istiyorum.
<laughs>
Ona dublaj yapmak için değil de belki severim. Tecrübem olmadığı için bilemiyorum ne kadar sevip sevemeyeceğimi.
Zaten evet. Evet.
Bakalım kursuna bir gideyim.
Evet.
Seversem belki oradan devam ederim.
Bence seversin çünkü yapıyorsun değil mi?
Evet.
Bayağı yapıyor kendi şeyleri. Bir tek şeyi bilmek gerekiyor. Yani, aynen.
Göstereceğiz.
Neyi? <chuckles>
Yani nasıl yapıldığını. Çünkü şimdiye kadar hep sen izleyip işte orada sesi belki oturttun falan filan.
<clears throat>
Şimdi olan bir şeye bir metni okuyup ağzına yerleştirme o var ya.
Hmm. Ha, evet.
Şu ana kadar herhangi bir eğitim almadın ama doğruyum değil mi?
Almadım. Zaten bence bellidir. Çok dalgalı konuşuyorum. Diksiyona gitmiştim. Onu biraz yarım bıraktım. Keşke bırakmasaydım o kursu, diksiyon kursunu.
Hı hı.
Diyaframdan ben nefes alamıyorum galiba. Sürekli tıkanıyorum.
Uyurken alıyorsun aslında.
Efendim?
Uyurken alıyorsun aslında.
Evet. Ama ayaktayken pek mümkün olmuyor.
Evet.
Alışık değilim.
Şu ana kadar konuştuğumuz konuların dışında bir şey soracağım sana. Kedilerin isimlerini hatırlayabiliyor musun?
Ha?
5 tane kedim varmış sanırım.
Hı hı. Evet.
İsimlerini net bir şekilde hatırlayabiliyor musun?
Tabii ki.
Karıştırıyor musun peki?
Görüntüleri karıştı.
<laughs>
<chuckles> Astigmat olunca iki tane kedim çok birbirine benziyor.
Hı hı.
Bazen karanlıkta falan hani aa sen misin falan diyorum. Onlar biraz karışık.
Bir taneye bakmak bile benim için çok zor olunca 5 tanesi.
Evet, çok zor zaten. Şöyle bir şey oldu. İki kedim hani kısırlaştıramadan yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
<chuckles> 3 tane yavruları oldu. Sahiplendiremedik. Sahiplendirdiklerimizi de geri getirdi bize. Hatta biri 3,5 yıl sonra geri geldi. Şu an o kedimle diğer 4 kedim hiç anlaşamıyor.
Oo.
Ama hepsine bakmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Evlat.
Evet.
Ne yapacaksın?
Yani.
Yani 6-7 senedir.
Yapacak bir şey yok yani. Benim şu ana kadar soracağım sorular bu kadar. Senin aktarmak isteyeceğin, tabii şu an bir hızlı soru cevap bölümümüz var. Bilmiyorum önceki bölümlerimizi izledin mi ama tamamını.
Hı hı.
Çünkü sonunda bir hızlı soru cevap bölümümüz oluyor. O mu bu mu tarzında.
Ay, en sevdiğim.
Evet.
<chuckles>
Ona geçmeden önce senin söylemek istediğin, aktarmak istediğin bir şey var mı? Eksik kalan. Yoksa direkt geçebilirim. Daha sonrasında tekrardan.
Şu an yok.
Tamam peki. Hazır mısın?
Hı hı.
Gerçi bunu söyledin ama yine izlemiş olduğun videolarda ikilemde kaldığın konudan bir tanesi. Tekrar okuman gerekse sinema ve film okumak mı yoksa sayısal bölüm okumak mı?
Sinema film.
Çünkü sayısal bölümde de aslında bir şeyin varmış sanırım. Hevesin varmış zamanında. Sayısalla alakalı.
Ya şöyle oyunculuk okuyamadığım için, sinema film okuyamadığım için zaten oraya yöneldim.
Hı hı.
Farklı alternatifler buldum.
Hı hı.
O yüzden sinema film derim. Şu an seçeneğim olsa direkt onu seçerim.
Tamam. Bir günlüğüne bir animasyon karakteri olmak istesen bu hangi karakter olurdu?
Hmm. Peter Pan.
Peter Pan.
Evet.
Wow.
En sevdiğim <chuckles>
Bu hanede de Peter Pan hayranı var.
kim ki başka?
Peter Pan değil miydi?
Peter Pan.
Aa yok, ben şeyle karıştırdım. Pembe Panter'le karıştırdım.
Aa, <chuckles> yok.
Pardon ya, hatlar karıştı.
Ben de
Doğru
Uçuyor hani
ya severim
doğru.
uçuyor Wendy falan.
Peter Pan da hiç konuşum.
Peter Pan'ı şey seviyordu. Michael Jackson seviyordu. Pardon. Evet doğru. Karakterler karıştı bende.
Ama evet ben severim de hani hiç
Neverland.
Hmm.
Neverland.
muhabbetimizi etmedim.
Tamam doğru. Dünyanın tanıdığı en ünlü YouTuber olmak mı yoksa dünyanın tanıdığı en iyi animasyon üreticisi olmak mı?
YouTuber.
YouTuber.
<chuckles>
Tek bir video ile bir anda dünyanın en çok tanıdığı YouTuber olduktan sonra o videoyla 100 milyon dolar kazanıp yine bir anda piyasadan silinmek mi? Yoksa çok tanınmayıp her ay 10 bin dolar kazanmak mı?
100 milyon dolar.
Ya bir anda popüler olacaksın, 100 milyon dolar alacaksın ve bir anda hani piyasadan kaybolacaksın.
Tamam, ben yine popüler olurum ki. Yine bir şekilde çalışırım başka türlü. Olurum yine popüler.
Yine popüler olurum diyorsun yani.
Evet.
Yeter ki o 100 milyon doları versinler.
Ama şöyle olmasam da umurumda değil, giderim.
Yani.
Sessiz, sakin, adil bir ülke.
<laughs>
<laughs> Yaşarım yani ömür boyu.
Bir daha hiç yapmamak zorunda kalacak olsan hangisini feda ederdin? Skeç üretmemek mi? Animasyon üretmemek mi? Şu an ben bir şey daha ekliyorum. YouTube'da video yapmamak mı?
Animasyon üretmemeyi.
Bir daha yapmam.
Ya zaten istemiyorum.
Feda ederim diyorsun.
<laughs> Zaten normalde de.
Tamam. Animasyon okulu kurmak mı yoksa kendi animasyonu Netflix ya da Amazon'a satmak mı?
Netflix ya da Amazon'a satmak.
Olurdu.
Evet.
Bunu biraz düşündün ama sanki.
Yok, şu an soruyu algılayamadım.
Aa.
<laughs> Dikkat dağınıklığı olduğu için.
Ya bir şey üretip öğrenci yetiştirmek mi yoksa hemen hayır öğretmek istemiyorum.
<laughs> Hayır, hayır. Netflix'e satmak isterdim.
Ben de olsam ben de Netflix'e satmak isterdim ya.
Niye öbür türlü isteyeyim ki?
Tabii yani. Ben de olsam aynı fikirde olurum ya.
<laughs> Diğeri de güzeldir eminim.
Bana da aynı tarzda bir soru sorsan.
Değerlidir ama şu an değil. Şu an
Ama kararın sanki değişecekmiş gibi de bakıyorsun.
değişmez.
Yani sanki sattıktan sonra belki kendi okulunu açmak falan filan.
Evet, sattıktan sonra da öğretebilirim. Evet.
Okul açmam. Öyle bir...
Asya Dora animasyon, animation falan diyor.
Peki sence animasyon eğitimi çok iyi verildi mi? Hani gerek yok mu diyorsun animasyon okulu açmaya? Her şey veriliyor, her şey dört dörtlük mü diyorsun?
Türkiye'de mi?
Evet.
Yo.
İşte o yüzden açmalısın belki de.
Ama ya zaten animasyon okumasınlar bence Türkiye'de. Bunu insanlara söylüyorum ben.
Diyor, evet söylüyor birçok videosunda, yurt dışında daha çok yapsınlar diye.
Evet. Yurt dışında eğer imkanınız varsa orada işe girebilecekseniz
Oraya.
Hı hı.
okuyun diyorum. Çünkü Türkiye'de çok fazla iş yok bu konuda. Karşılığı da yok zaten diyorum.
Hazırladığım soruların haricinde şu an aklıma bir soru daha geldi aslında. Onu da son kez son soru olarak sormak isterim.
Hı hı.
Animasyonda size ne öğretiyorlar? Bunu şeyde bizim bir katıldığımız bir üniversitenin söyleşisinde de animasyon öğrencileri gelmişti.
Evet.
Özellikle bizim kısa film ve seslenme, dublajla alakalı yaptığımız söyleşiye animasyon grubu da gelmişti. Orada aslında merak etmiştim ama süreç bittiği için soramamıştım. İyi oldu aslında. Ne öğretiyorlar genel olarak böyle hani?
Şöyle ilk sene renkleri, insan vücudunu, anatomiyi falan öğreniyoruz. İkinci seneden sonra programları, işte filmleri, çekim açılarını, renkleri, filmlerdeki renkleri, her şeyi yani öğreniyoruz tek tek.
Blender falan filan değil mi?
Evet, animasyon programlarını, Adobe'nin programlarını. Ya zaten öğrettikleri şey çok sınırlı. Başını böyle gösteriyorlar. Zaten o dönem bitiyor, kalıyor. Hani kendini öğrenebiliyorsan bir şeyi, devam edebiliyorsan tamamen öğrenmiş oluyorsun.
Hı hı.
Ben de
Sadece çizimini ama gösteriyorlar herhalde. Seslendirme kısmını veya dublaj kısmını falan göstermiyorlar.
yok, hayır, onları göstermiyorlar.
Anladım. Çünkü onu merak ettim. Acaba hani orada da onu hani yine o grup kendi içinde mi yapıyor acaba?
Bence kendi kendilerini yapıyorlar. Çünkü hiç dublaj falan öğrenmedik biz.
Hı hı.
Hı hı.
Yapmıyorduk da zaten öyle bir şey.
İlginç aslında, birbirlerine entegre olabilecek aslında iki bölüm.
İsteyen yapıyordu.
Evet. Zaten bundan sonra aslında o soruyu sormak lazım.
İki alan.
Çünkü yapay zeka da girdi ya olayın içine.
Hı hı.
Hmm.
Hani Bayağı bir girdi yani.
Hadi sen seversin yapay zeka. Yapay zeka ile ilgili soru sor bari.
Evet, yapay zeka ne yapacak bu animatörleri? <laughs>
Yani şu haliyle bence animasyon konusunda yapay zeka çok iyi değil.
Değil ama geliştiriyor kendini.
Belli oluyor ama bir iki seneye ne olur bilmiyorum.
Doğru.
Ürkütücü galiba.
Evet, ürkütücü. Üzülüyorum yani.
Film kısmında da bayağı ürkütücü.
Bayağı evet yani.
Evet.
Seslendirme kısmında da bayağı ürkütücü.
Evet. Yine bir şekilde belli oluyor yapay zeka olduğu. Tabii gerçi yapay zeka programına ne kadar verdiğine bağlı
Hı hı.
Hı hı.
ortaya çıkan şey. Ücretli çünkü. Ücretsiz olanlar bayağı kötü oluyor. Umarım.
Önce biz bir kazanalım da ondan sonra bir yapay zeka ne yapıyorsa yapsın ama önce biz bir kazanalım yani.
Evet. O yüzden dedim ya hani yazılım falan mı okusaydım
Doğru diyorsun.
Hı hı.
acaba diye. Aslında sevdiğim bir şey değil. Bir ara denedim ben yazılım yapmayı. 6 ay boyunca bir ara uğraşmıştım tabii. Para kazanacağım falan diye hiçbir şey olmadı. NFT'ler vardı ya.
Hı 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 hı.
Onlarla ilgili uğraşmıştım bayağı 6 ay boyunca. Olmadı. Çok da güzel yapmıştım.
Bir ara evet arsa marsa falan bir şeyler, ne o Metaverse bir şeyler vardı.
Evet.
Doğru, öyle bir şeyler de vardı ya.
Bayağı vardı vardı.
Evet.
Daha neler göreceğiz bakalım. Benim soracağım sorular bu kadardı. Var mı senin eklemek istediğin, sormak istediğin, merak ettiğin konumuza?
Peki bir şey soracağım. Bu animasyonu sen 360 derece yapabiliyor musun?
Mm-mm.
Yani VR gözlük takıp o Golden Girls listesini izleme mümkün olabilir mi? Yani yapma şeyi yok değil mi?
Olamaz. <chuckles> Ben öyle yapmıyorum.
Yani yapamıyorsun.
Ben iki boyutlu dümdüz böyle.
Yok, yapmak istesem mesela ona açık mı o program?
Hmm. Evet. Üç boyutlu yapabiliyorsun bu arada Moho'da.
Onu da yapıyor değil mi? 360 derece yapılıyor mu? Çünkü artık o garip.
Yapılır.
Ya 400 dolar vermeye değer miye getireceksin galiba
Dönüyor. Ha.
Yok o
soru.
<chuckles>
<laughs> En sonunda.
<laughs> yeni versiyonda var mı? O şu anki programınla yapabiliyor musun o 360 derece?
Şu an yapılıyor galiba. Çünkü ben dümdüz iki boyutlu animasyonu ekranı şöyle çevirebiliyorum. Kağıt gibi gözüküyor tabii benim çizdiklerim şeyler.
Evet, aynen öyle.
İnce bir kağıt gibi, stop motion gibi gözüküyorlar.
Aynen.
Ama çevirebiliyorsun dediğiniz gibi.
Süper.
Tamam, sen 400 dolar biriktirmeye başla yavaş yavaş.
400 dolar.
Evet.
Evet.
Ama bence eğer o parayı vermek isterseniz yani <chuckles>
<laughs> Daha iyisi var falan deyip.
İki tane DaVinci Resolve.
Toon Boom, <chuckles> Toon Boom animasyon programı var, biliyor musunuz onu?
Toon Boom da biliyorum. Evet de kullanmadım.
Aslında tüm dünya, tüm dünya demeyeyim de profesyonel kişiler, Amerika'dakiler onu kullanıyor.
Onu kullan.
Moho'yu çok kullanan görmedim Amerika'da falan.
Hı hı.
Toon Boom'u kullanıyorlar. Ben Moho'dan devam ettim ama keşke diğerini kullansaydım.
Toon Boom oldu. Toon Boom ne kadar?
Onu bilmiyorum. Onu her ay veriyorsunuz ücretini.
Ha.
Ama şimdi bir ücret söylesen programı 6 ay sonra izleyecek olan kişi de hala aynı ücret zannedebilir.
Alamıyorsunuz.
Ama DaVinci Resolve hep 299 dolardı yani.
Türkiye'deyiz.
Hani yurt dışı biraz,
Onlar da çok değişmiyor ya.
Ben fiyat konusuna çok fazla girme taraftarı değilim yani.
evet. Yurt dışı
Türkiye'de yaşıyoruz.
Evet.
evet ama yurt dışında yani işte Türkiye'de yaşamamızın bir dezavantajı da o yani.
Hani
Hani bir mikrofon 50 dolardı.
bir mi?
İşte hatta o f1.8 50 mm lens 500 liraydı.
Hmm.
Şimdi 7000 lira. Hani ama adamlar da aynı hala.
Onlar da çok değişmiyor ya şey.
Neyse, çok fazla üzülmek istemiyorum artık.
Evet.
Daha fazla moralim bozulmasın.
Ekonomi çok oynamıyor ya onlarda.
Maalesef.
Var mı senin program kapanışından önce söylemek istediğin, aktarmak istediğin?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tamam. Peki. Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, bugün konuğumuz Asya Dora'ydı. Bir yeri kırılıyordu az önce sanki ama.
<laughs> Hep öyle kolum.
Kıtırt.
<laughs> İyisin değil mi?
Animasyonlarımı izleyin bakın.
<laughs> Evet, kanalını izleyin mutlaka. Animasyonunu izleyin mutlaka.
Kolum boşuna yorulmasın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz. Gerçekten
Ben teşekkür
Gerçekten çok teşekkürler.
keyifli bir sohbet
ederim. Çok mutlu oldum
Seni burada görmek,
gerçekleşti.
çağırdığınız için.
hakikaten anılarını dinlemek, o animasyonların arkasındaki hikayeyi dinlemek gerçekten çok güzeldi.
Evet.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldim.
Emeğinin karşılığı, yani verdiğin emeği tam anlamıyla tabii ki biz burada veremeyiz. Çünkü çok fazlasıyla bir emek var. En azından bir özetini geçebiliriz.
Kesin.
Hı hı.
Ama dediği gibi Önder'in de çok büyük bir emek var. Umarız en kısa zamanda bunun karşılığını fazlasıyla kat be kat alırsın ve istediğin gibi olur her şey.
Umarım.
Biz de beraber daha sonrasında birçok projede belki beraber bir şeyler yapabiliriz.
Evet.
Neden olmasın?
Neler mümkün.
Evet.
<laughs>
Çok sevinirim.
Program öylesine bahsettiğin. Konu başka yerlere gidiyor. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs>